Cümleten merhaba dostlar. Bildiğiniz üzere zaman zaman yazı olarak da bildirmiş bulunmaktayım. Rabbim nasip ederse önümüzdeki günlerde günümüzün yarayan kanallarından aile oluşumu, çocuklarımızın durumu ve gençlerimizin evliliğe doğru giden yolundaki yolculuklarını nasıl olmalı, inancımıza göre ne olmalı, çocuklarımıza karşı ne eksiklerimiz var, onlara vermemiz gereken öğütler, terbiyeler ne olmalı, nerelerde eksik yapıyoruz ve nerelerde yanlış yapıyoruz, geçmişten günümüze bağlantı kurmaya çalışaraktan inşallah güzel programlar için çabalıyorum, araştırıyorum, sizler için hazırlık yapmaya çalışıyorum. Sizlerin duasını bekliyorum. Sizlerle beraber Allah'ın izniyle elimden geldiği kadar bilgileri aktarmaya gayret edeceğim. Değerli dostlarım, hayırlı günler olsun, sabırlı günler olsun. Rabbim şu gırdaplı günlerin karşılığında sabrımızı arttırsın. Hastalarımıza şifa versin, dertlerimize deva versin, borçlarımızı bir an önce ödemeyi nasip eylesin ve güzel günler bizi bekliyor inşallah değerli dostlarım. Hoşça kalın, şimdilik görüşmek üzere.